Hikmet otuz saniye oldu Hikmet. Devam et.
Çok güzel.
Al senin müziği de koyduk Hikmet. Aslanım benim, Laz müziğini de koyduk. kırk saniye Hikmet, dayan.
Şey kaçtı? Rekor kaçtı şimdi? altmış üç. altmış saniye.
altmış dört. Az kaldı. elli saniye. Hikmet bir iş.
İyi durdu.
Kim biliyor? Tamam, Burak Taşdemir.
Sonra millet ne kadar
Evet, Burak Taşdemir'e büyük alkış.
Hikmet abi.
Tek elle tutuyorsunuz. Eğer tek elle tutmazsanız diskalifiye oluyor. Onun için tek elle alın.
Yorucu be.
Ne oldu? Güzel durdu lan. Rekor aldıydın neredeyse.
Tamam.
Bana bindirmiyorlar, hemen birinci olursun. Yok lan. Eğer yirmi saniye durursan Burak'a dikkat et.
Ne biçim ha? Bir olamaz.
otuz saniye Burak, devam et. kırk saniye Burak, devam et. Ayakları birleştir bak, tüyo alıyoruz buradan. Ayakları saldın çok. kırk sekiz saniye Burak'a bir alkış.
Hikmet abi geçemedi.
Ondan sonra İbrahim Yilmaz.
Yok yok ben Ömer Turçin. Ömer Turçin'e büyük bir alkış.
Ondan sonra İbrahim Yilmaz.
Tamam İbrahim Yilmaz.
Ömer değil bu ya. Yok onun yerine Ömer abi bilmiyor. Onun yerine. Hakan Ömer değil ya. Abi geliyorum Mahmut. Burak bakayım bir. El kayıyor mu? Kayıyor mu? Sağlam tutuyor. Sağlam tutuyor. Ver bakayım ona. Dayana? Senin bu?
Ömer'in iyi mi onlar? İyi mi? İyi. İşe yarıyor mu? Abi lan. Şu an yukarıdan düşmedim var ya.
Çocuklar geri çekilin, ne olur kaza çıkmasın son dakika, hadi.
Vereyim mi?
Ömer otuz saniye.
Bundan sonra.
Yok baban da, baban da, baban da sana, baban da.
O zaman ben alayım bunu.
otuz dokuz saniye. Evet İbrahim Yilmaz buyurun. Kimin adına biliyorsun?
Benim adıma, benim adıma. Kemal, Kemal Mercan, Kemal Mercan.
Onu Ömer Turçin'e yaz.
Tamam. Tamam.
Kemal Mercan.
Aa, al. Antrenman yap.
Hadi tempo. Tempo tutalım hadi arkadaşlar.
Abi sen de çeksene. Burada bitiyor. Faydası oluyor. Yani doğu, az sonra sıra geliyor. Bize sıra geliyor ondan. Şimdi mi? İşte ondan sonra da ben de işte.